Ben diyorum ki buraya gidelim ya.
Neresi?
İşaret.
Tamam.
Benzin.
Çatıdayım.
Gelen var. Burada adam var.
Burada dışarıda abi.
Devamı nerede bunun? Aynen oraya indiler. Oynadım ben.
Oynama sen. Biraz bekle ya. Tek oynama.
Biri öldü. Sen nereden vuruldun lan? Yukarıdan atıyor, yukarıdan.
Attım mortalı.
Okan senin sesin yok ha. Ben aşağıdan silahımı alacağım, param var. Para bırakacağım.
Tamam bırak geldim.
Ben de alacağım. Selfie olmayan kim var? Okan.
Attım parayı.
Al bunu.
Kalkan yok ya.
Ver abi sen bana onu.
Armorum yok hiç. Sıfır armor.
Beyler adam gelecek, hadi çabuk.
Bende de armor yok. Sıfır armor.
Burada var. Gelin bu tarafa doğru gidelim, kırmızı işaretime doğru, bu taraf.
Abi armorsuz ha. Bak teke düşeriz.
Bak toplayın, var buralarda, gelin.
Abi işaretledin de kendin almışsın ya.
Munition box açtım arkaya.
Gel gel gel. Gel var oğlum.
Adam adam adam.
Bakıyorum nerede? İşaret.
Diğer taraf abi. Öbür taraf.
Ha gördüm gördüm. Mustafa al bunu. Aa bende de yok ya. Ben onu basmışım. Havada var.
Down.
Aa, yanımız yanımız.
Sniper.
Ben selfleniyorum. Ya gene düşürdü beni ya.
Bir tane down.
Aa, orada aynı yerden atıyor adam ya dümdüz.
Serhat bize gel de kanka. Ölmeden biz kaldır.
Geldi burada, işaretledim size. Bana gelirseniz iyi olur. Gel kanka.
Sniper bakıyor Okan. Dikkat et.
Evet gördüm gördüm.
Attım. Kalkan buraya. Okan çaldı abi.
Ben aldım abi, yok.
Drop geldi.
Hiç yok. Karşı tarafta sniper bakıyor hala.
Beyler şurada adam var, işaretledim.
Nerede? Kırmızıda mı?
Şuradan bakıyor abi sniper.
Tamam geliyoruz. Mustafa onları aldı. Bunlar kaldı. Önümüz kaldı.
Evet arkayı ben aldım.
Burada.
Abi.
Arkamız var. Arkaya var. Logar önünde adam. Yanımız var bir daire.
Ben birini aldım.
Sahil var. Sahil sahil. Bir down.
Sahil down. Sahil down. Öldü.
Kamyonun olduğu yerde bir tane down'um var.
Bak burada cluster mine var. Burada adam var.
Bana da gelebilirseniz sevinirim.
Burada dropları var adamların lan Okan. Yatırdım onu.
Abi kamyonun hemen altında bir tane adam var. Armor'unuz var mı?
Sıfırım abi.
Burada burada adam.
Down kanka, kamyon altı down.
Gidiyorum ona.
Down mu o? Tamam.
Öldü, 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 öldü.
Ay senin ben. Abi adam indi. Logar gelebilme şansın var mı?
Ben geldim ben geldim.
İşaretimde adam inmişti o tarafa hacı. Murat abi kalkanın var mı?
İki tane var, bu kendime bastım.
Bu bak bak bak, bu drop'unu kolluyor bu herif.
Arka abi. Bravo. Bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi.
Kaldır onu.
Aldın beni. Aldın beni. Alo.
Kaldır, tutuyorum ben. Kaldır abi.
Tamam. Tamam tutuyorum abi, tutuyorum.
Ya iki kişi başında öyle dönüyorsunuz ya.
Armor basıyordum oğlum ya.
Yok ya. Evet evet aynen. Şarjör değiştiriyordu.
Önümüzdeki şu bounty'yi alalım abi.
Alan geldi, alan geldi, alan geldi. Gidelim. Şu drop'umuzu alalım hemen buradan. Armor olan var mı?
Hiç yok abi.
Çok para var.
Yok sıfır.
Şurada sepet var. Sepete uğrayalım, gelin.
Ben alıyorum hemen.
Sepetten armor çekelim hemen. Çek hemen armor.
Armor box aldım, attım.
Armor box aldım. Ben de aldım. Ben de aldım.
Yere bir tane UAV düşmesi lazım.
Adam üstümüz. Down.
Ya Mustafa senle oynamayı özlemişim hayatım ya.
Abi şunu vurun.
Adam düştü.
Bravo size. Alın beni. Yanından gidiyorsunuz ya.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
<clears throat> Bakın arkasında adam var mı diye bakıyoruz. UAV bastım.
Alandan geliyorlar hacı.
Yürüyün yürüyün. Drop'a doğru yürüyün. Bak oradan adam da geliyor. Bir tane yatırdım. Strike attım üzerlerine.
Oo, oo.
İşaret var mı arkadaşlar?
Beyler gelin drop'unuzu alın gelin.
Abi alamıyorum çünkü adam var bu tarafta.
Şurada var.
Bir tane kaldı.
Burada. Abi ben... Burada. Safe'im ben şu an. Tutabilirseniz beni iyi olur.
<clears throat> Bırakır mıyız lan?
Teşekkür ederim.
Adamlar burada lan.
Armor'dayım. İçeride içeride adam içeride adam içeride.
Gördüm gördüm.
Yemedi. Alttım bu. Burada dışarıda dışarı çıkmış. Ön tarafa doğru.
Sesi geldi adamın. Sesi geldi adamın.
Biri daha geldi.
Yok lan kimse.
Biri daha var, biri daha var. Haritada göründü. Abi şu.
Çok uzak ya.
Okan'layım.
Buradayım aga.
Drop'unuzu aldınız mı? Soldan devam edelim beyler.
Ben aldım. Evet.
Soldan. Şuraya. Evden bak şu samuray evlerinden yemeyin, tamam mı? Oraya gidince orayla çatışmayın. İsterseniz bir tık aşağıda inebiliriz şu evlere.
Yo, inmeyin, inmeyin, inmeyin.
Bence iyi abi böyle şu an.
Tamam.
Abi bak iki kişi buradan gitsin.
Bu
İki kişi kenardan gitsin.
Herkes havada.
Okan fazla içeri girme de arkamıza adam inmesin.
Abi mermilikten mermi almamız lazım.
Benim üstümde munition'ım var.
At abi, at abi.
Attım kardeşim.
Emre Surgeon dedi.
Enemy dropping.
Ne taraf?
Arkamız var. Down arka.
Ne?
Bitirmeye gidiyorum.
Arkada bir tane down'um var.
Önün abi. Dört yönü.
Burada burada. Bakın boşuna bu tepede duruyoruz.
Şurada sniper var.
Aşağıya inelim. Aşağı inelim. Gelin aşağı inelim.
Tamam in abi, in abi. Tamam Murat abi dinleyin abi.
Arkam bakıyor.
Tamam.
Gel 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 ya gel ya gel.
Arkam bakıyor.
Nereye alıyoruz Murat abi?
Gel.
Bounty'yi alma şansımız nedir? Adam atladı.
Tünele iniyor onlar. Gelin bu çatıyı alalım. Gelin burayı alalım.
Ses var burada.
Yani. Bak şuradan sniper bakıyor. Yemeyin.
Bilirler bize.
Nincs maszkom, de jó.
Abi dağdan da vurabilirler bize.
Bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Evet evet.
Down. Orada down'um var.
O ne ya? Burada su tarafında var ha.
Abi sniper vuruyor tepeden, dağdan.
Yukarıdan tepe. Tamam aşağı inelim ya. O sol taraftaki konteyneri alalım mı? Soldaki konteyneri.
Hogy?
Su down.
Burada adam var. Yukarıdan sniper vuruyor ya.
Szopd ki anyádat, te köcsög indiai geci!
Yok mu sniper'ımız?
Yok abi.
Tamam bir alt kata indim ben. Onlara vurulmayalım ya daha fazla.
Kardeşim.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Ölmemeyi oynayın. Bak oyunu alacağız, ölmemeyi oynayın.
Allah Allah. Bir üst kattayım abi. Dağdan vurdu gene beni. Beni alabilecek olan yoktur değil mi? Tamam.
Sen neredesin?
Çatıdayım.
O çatıda mı?
Sal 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 beni sal. Sal beni.
Ben geldim sana.
Armor var mı Serhat?
Var abi var.
Atsana oraya, geleyim alayım.
Attım buraya 3 tane. Adamlar bizde abi.
Alan bize verdi, alan bize verdi. Gel maskeyle girelim alana. Gel yer tutalım.
Bende maskem yok. Benim maske yok. Düştüm.
Düştüm. Okan gelmen lazım.
Geldim.
Üstündeler Serhat. Serhat.
Nein. Den habe ich nicht gesehen, Bruder.
Arkam.
Flashladım onu.
Alan ona verdi.
Kaç kişi kaldı?
4 kişi.
Birlikte oynayın. Ben kaldıracağım kendimi.
Abi arkam evin içi var.
Dur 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 Serhat, kaldırıyorum ben.
Basma basma basma.
Armor ver, armor ver bana Serhat.
Bekle abi.
Serhat. Tam burada.
Okan bizim evin altı var.
Yukarı oyna, yukarı yukarı Serhat.
Dur abi düştüm. Safety gibiyim. Çekebilirsiniz.
Abi kaldırmayın, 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 kaldırmayın. Bir kişi kaldı ya. Kaldırmayın.
Bitirin onu la. Nice.
Bu kadar basit ya.
Ya var ya ne oynadık be abi.
Abi hiç mi bakmıyorsunuz üst tarafta kaç kişinin kalıp kalmadığına ya? Beni kaldırın, beni kaldırın diyorsunuz ya.
Ben bakmıyorum.
Ne oynadık be. Yemin ediyorum.
Yalnız ben Okan'ı fena sattım ha.
Tak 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 tak. Bas geç, bas geç, bas geç. Daha deminki elle
Medic mi?
Bir dakika ya.
Medic mi?
Nasıl ben kaç vurdum lan ben?
Marksman. <laughs> Abi ben 11-12 vurdum.
Ben 9 vurdum diye biliyorum abi.
Ben ya 11 ya 12 vurdum.
Bakıyorum.
Tabii. 9 9.